Bugün Kim Milyoner Olmak İster oynayacağız. Ben Kenan Bey olacağım. Şervan sorundan başlıyorum. Galatasaray Tottenham maçı kaç kaç bitmiştir? A 2-3, B 2 1 2-1, C 4-3, B 2-2.
Çok iyi biliyorum. 3-2 bitmiştir yani. Ah. Galatasaray 3-2 yendi.
Doğru. Sıra Harun'da.
Bana da futbol sorusu söyle.
Bilecek misin acaba?
Canım.
O zaman ben tuvalete gideceğim.
Tamam git. Bana neden soruyor bu ya?
Evet Servan.
Harry Kane'in en son oynadığı takım, yani şu an olduğu takım.
Bir daha söyle hel hel ol söyle bir şey söyledim.
<laughs> Duymadı herhalde.
Abi bana da sor.
Harry Kane'in şu an hangi takımda oynamıştır? A. Bayern Münih, B. Real Madrid, C. Paris, D. Tottenham.
Paris.
Yanlış.
Yani
Sıra kardeşimde. Baran, soruyorum sana. Alfabemizin ilk harfi nedir?
Ne?
bana
Alfabemizin ilk harfi nedir? Bunu da şık söylemiyor.
A.
Oo! Bu arada arkadaşlar aldırış etmeyin ama kolay soru sordum.
dakika bir şey diyeceğim. Niye o bana zor şarkını o kadar çok aşırı kolay sorular sordu?
Yo.
Benimkisi çok zordu.
Evet, Şervan'ınkisi çok zordu.
Şu anınki.
Ya, hatta dur aynısını Şervan'a sorayım. Şervan, Harry Kane'in en şu anki oynadığı takım A. Bayern Münih, B. Paris, C. Real Madrid, D. Tottenham.
Bayern Münih.
Baksana çocuk nasıl biliyor. Doğru. Evet arkadaşlar, Ozan ile Baran'ın dünyasına yani benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Şervan Baran'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Şervan Gitar Dünyası'na abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Görüşürüz.